Tamam. Evet sayın seyirciler, Artvin'in Yusufeli ilçesindeyiz. Evet, Artvin'in Yusufeli ilçesinde deyince hemen insanlar belki burada bir yapılaşma bekleyecekler ki yapılaşma olmadığına göre yeni kurulacak ilçedeyiz. Yani Artvin'in Yusufeli ilçesi su altında kalıyor. Şu anda yeni ilçe yeri bugün Artvin valimizin buraya gelmesiyle başladı. Ve şu anda Yusufeli ile ilgili en yetkili ağız Artvin valimizden bilgi alacağız. Yani Artvin valimize soracağız. Yusufeli ilçesi ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor, neler yapılacak, hangi iş makineleri gelecek, ne zaman projesi gündemde diye bütün bilgileri sizler için almaya çalışacağız. Sayın Valim iyi günler.
Evet, iyi günler.
Sayın Valim, Artvin'in Yusufeli ilçesi dedik ama şu anda yeni ilçedeyiz. Nasip olur eğer burası ilçe olursa burası yeni ilçe. Siz ne söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Yani e, Yusufeli tarihi boyunca da e, birkaç kez yer değiştiren ilçelerimizden birisi. Dolayısıyla böyle bir e, yeniden bir yola çıkan bir Yusufeli gördük ve Yusufeli'ni inşallah bu dağların arasında yeni bir Yusufeli'ni e, oluşturmayla ilgili ilk çalışma bugün başlamış oldu. Tabii e, şunu söylememiz lazım. <clears throat> Bu kolay bir süreç değil. E, ve e, Yusufeli Barajı hızla ilerliyor. Yusufeli Barajı'nın hız limitine uygun olarak da çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarının ve bizlerin e, aynı orantıda hızla yeni Yusufeli'nin oluşturulması ile ilgili bir çabayı e, sergilememiz gerekiyor. E, ve somut olarak bugün e, Yusufeli'nin e, altyapı e, altyapısındaki çeşitli konuları da tamamlayarak başladığımız gün olarak e, söyleyebiliriz. E, ve ben buradan e, Yusufeli'nin geleceğine dönük olarak e, şunu ifade etmem gerekir. Bugün itibariyle Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz e, ve ilgili bakanımız olarak Orman Su İşleri Bakanlığımız e, kendi koordinasyonunda bugün eski tabirle kazmayı vurarak e, başlamış olan bir süreci e, yaşamaya yaşadık, yaşamaya yaşıyoruz. E, ve biz bugün e, itibariyle yeni kurulacak Yusufeli'nin ilk nüvelerini de burada görme şansı bulacağız. E, önümüzdeki süreç e, çok uzun bir süreç değil ve biz de kendimizi bu sürece adapte edecek yol ve yöntemleri aramaktayız. E, ben tarihsel bir veri olarak şunu ifade etmem gerekir. E, buranın e, altyapı projeleriyle ilgili iş ve işlemler TOKİ tarafından yürütülmekte ve TOKİ e, bu ay sonu itibariyle bizim e, ilgili kurumumuz olan Orman Bakanlığımıza projelerini teslim edecek. Doğal olarak da Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğümüz burada e, ihale sürecini başlatacak ve bir hızlı bir şekilde kendi ihale takvimine göre giderek en kısa zamanda bunu da burada e, yerleşimle ilgili olan kısmı da ihale ederek sürece başlamak istiyoruz. Sadece bu Devlet Su İşleri ve TOKİ kanadı, bir de bunun Karayolları kanadı var. Karayolları e, Genel Müdürlüğümüz de bu yönde çeşitli çalışmalarını yürütüyor. Onlar da belli bir aşamaya geldiler. E, ve biliyorsunuz hem bu Sakut Deresi'ndeki bu çalışmalar hem de bu karşı dağın öbür tarafı olan e, yansıtıcılar mevkiinde de yeni Yusufeli'nin e, kurul e, iki ayrı noktada farklı mahalleleriyle oluşacak Yusufeli'nin çalışmalarını da başlamış olacağız.
Şimdi Sayın Valim, e, bu, bu barajın temeli atılırken e, ben tabii e, Veysel Eroğlu Orman Bakanımız ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza Yusufeli halkının endişelerini dile getirmiştim yeni ilçe yeriyle ilgili. Yani acaba ilçe başlayacak mı, başlamayacak mı? Şu anda yüzde elli ellisine yakın bitmiş bir e, baraj, Yusufeli Barajı bitmiş ama yeni başlanıyor. Yani artık bundan şunu da istiyor Yusufeli halkı Sayın Valim. E, yani artık bu acaba işte inan, yani vatandaşın inanma konusunda şöyle bir şey var. Acaba resmi niye tören, tören yapılmıyor? Burada e, işte barajın temeli atılırken bir resmi tören yapıldı diyor. Buna ne söyleyeceksiniz Sayın Valim?
Şimdi e, resmi tören tabii ki yapacağız. Yani bu da bir resmi törendir ama biz şu an için sadece e, buradaki ilk günün açılışını yapıyoruz. İlk günü hem buradaki mühendis arkadaşlarımızla hem e, iş makinesinin üzerindeki operatör arkadaşlarımızla ve şu bizimle birlikte gelen kamu kurum ve kuruluşlarındaki temsilci arkadaşlarımızla ve Yusufelilerle birlikte sadece bugünün startını başlatmış oluyoruz. Bu resmi törende ihale süreciyle birlikte resmi törenimizi de yapacağız ve e, hükümetimizin ilgili bakanlarıyla birlikte burada bir e, çalışma sergileyecek. İnşallah bu soruyu e, bugün bana yönelttiniz. Yarın biz bu soruyu e, bu buranın kamu yöneticilerine de sormuştuk diyeceğiniz muhataplarınızı da karşınızda bulacaksınız. Yusufeliler şundan emin olsun. Orman ve Su İşleri Bakanımızın deyimiyle yaklaşık bir, bir buçuk ay içerisinde tam bir seferberlik Yusufeli'nde başlayacak. Tüm kurum ve kuruluşlarıyla birlikte başlayacak. Biz bugün tabii başlangıcını bugün yaptık ama o gün törenlerle, bu Yusufelilerle törenlerle birlikte yolumuza devam edeceğiz. Bundan Yusufeliler emin olsunlar.
Sayın Valim, tam bir Yusufeli'nde şu anda vatandaşın kafasındaki soruyu da sormak istiyorum. Bu dözerler, bu kepçeler, bu iş makineleri buradan gidecek mi? Artık burada mı kalacak, bu ilçe yapılacak mı diye soruyorlar. Çünkü kırk yıllık bir hikayeden bahsediyoruz.
Bakınız burada yaklaşık ona, ona yakın iş, iş makinamız var ve bunlar e, Orman Bakanlığımızdan Ankara'dan transfer edilen makinalarımız. Şimdi buradan hiçbir makine gitmez. Daha ilavesi gelecek. Niçin gitsin ki? Yani bir şundan Yusufeliler emin olması lazım. Ben onu söyleyeyim.
Yani biz burada ciddi bir adımın başlatıldığını duyurmak istiyoruz. Yani buradan değil makine gitmek, ilave makinalarla devam edeceğiz. Biz bu bugün yedi, yedi tane iş makinamız gördüğünüz gibi çeşitli noktalarda çalışıyorlar ve biz de bugün şimdi operatör arkadaşlarımızın yanına geçeceğiz bir müddet sonra. Ama ben şunu Yusufeliler emin olsunlar. Belki kafalarında şu olabilir, baraj hızlı gidiyor. Doğrudur. Biraz önce ifade ettiniz. Baraj şu an bu e, e, iki bin on beş yılı itibariyle umuyorum ki yüzde kırk iki, yüzde kırk beş seviyelerine getireceğiz e, barajı.
Yüzde kırk, yüzde elli Sayın Valim.
E, ve bundan sonraki e, hani burada da diyeceğiz ki henüz Yusufeli'nin yerleşim noktalarında bu seviyeyi yakalayamadık. Evet doğrudur. Fakat şundan emin olabilirsiniz. iki bin on dokuz yılı itibariyle burada birçok şeyi başarmış bir Yusufeli olarak halkımızın karşısına çıkılacak. Ve biz buradaki e, sevinç içerisinde kura yerlerin yerleşimiyle ilgili kura törenlerinde de bir arada bulunacağız inşallah. Yani ben e, şunu söyleyeyim. Makina değil gitmek, yeni makinalarla devam edeceğiz yolumuza.
Evet sayın seyirciler, Sayın Yusufeliler, devletin valisi konuşuyor. Ve Sayın Valim diyor ki artık Yusufeliler endişe etmesin diyor. Son sözler olarak şu anda ekranda e, bizim gözümüzün içine bakıyorlar Sayın Valim. Sayın Vali en son ne söyleyecek diye en son sözlerinizi alarak kapatmak istiyorum.
Şimdi biliyorsunuz Yusufeli kendisini ifade etme ile ilgili çeşitli organizasyonlar, platformlar oluşturdu. Ve burada yerel otoritedeki arkadaşlarımız var. Belediye başkanımız, ilçe kaymakamımız ve çeşitli siyasi partilerin e, il, e, ilçe başkanları ve ilde e, kendi valilik olarak çeşitli kurumlarımız ve biliyorsunuz seçilmişlerimiz var, milletvekillerimiz ve bakanlarımız. Bu bölgenin çocukları bakanlık yapıyor şu an biliyorsunuz. E, Sayın Faruk Çelik Bakanımızla birlikte. E, ve bundan bir ay kadar önce çeşitli toplantılarla onlar da bir araya geldiler. E, ve Yusufeli'nin önünün görülmesi noktasında bazı çalışmaları sergilediler. Yusufeliler şundan emin olsun. Biz dersimizi çalışarak yolumuza devam ediyoruz. Ve buradaki tüm kamu kurum ve kuruluş temsilcileri arkadaşlarımız da derslerini çalışmaya devam ediyorlar. Ve burada bütün yerel temsilciler ve kamudaki diğer arkadaşlarımızla birlikte bir büyük olayı başarmak istiyoruz. Bu çok kolay bir iş değil. Yani bir Yusufeli'ni alıyorsunuz, bir başka noktaya taşıyorsunuz. Ee, ülkemiz, ülkemiz de tabii gelişmesini günden güne artıran e, nadir ülkelerden birisi. Aynı şey Güneydoğu'da da yaşanıyor. Bugün bir Hasankeyf'in de yerini değiştiriyoruz. Ama biz Hasankeyf tecrübesini de buraya taşıyarak bu işlemleri yapmak istiyoruz. Belki bizim Hasankeyf'ten farkımız coğrafyamızın oldukça zorlu olması. Taş ve kayalıkları düzelterek buraya yeni bir Yusufeli, e, daha önce e, hem hükümetimizin en üst e, mercideki e, yetkililer tarafından hem de bürokrasideki yetkililer tarafından söz edildiği gibi burada yeni bir Yusufeli'nin umuyorum ki birkaç yıl sonra e, açılışında da birlikte olarak önümüze ve yolumuza devam etmek istiyoruz ve devam edeceğiz.
Sayın, Sayın Valim, bir de istimlaklarla ilgili e, biraz vatandaşın kafası karışık. Şöyle, yani biraz sanki istimlakların düşük olduğuyla ilgili biliyorsunuz Yusufeli'de toprak sıkıntısı var. Yani adam arkasıyla toprak taşımış, önünü taş yapmış, duvar yapmış, toprağla bahçe yapmış. İstimlaklarla ilgili bir şey düşün, bir şey söyleyecek misiniz Sayın Valim?
Ben şunu söyleyeyim, istimlaklar konusunda kesinlikle Yusufeli'nde e, diğer ülkemizin diğer yerlerinde yapılan istimlak ölçülerine göre yüksek bir oran uygula, uygulanıyor. Ve e, en üst noktada istimlak e, istimlakla ilgili e, maddi değerler paylaşılıyor. E, bunu da şuradan anlayabilirsiniz. En yakın komşu illerimizdeki istimlaklar nasıl gidiyor diye bakın. Ondan sonra Yusufeli'ndeki durumu da değerlendirin. Ve burada eğer bir eksiklik var ise zaten hukuk yolları her zaman açık. E, ama ben şunu söyleyeyim. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz istimlak konusunda oldukça cömert davrandığını ifade edebilirim. Ama zaten vatandaşlarımız şunu rahatlıkla e, bilsinler ki eğer bu noktada e, anlaşamadıkları noktalar varsa tabii ki hukukileştirebilirler ve yargımızın vereceği olan karar doğrultusunda da istimlak bedelleri ödenir.
Sayın Valim çok, çok teşekkür ederim. Bölge Müdürümüz var. Ee, Sayın Valim, müsaade ederseniz D S E Bölge Müdürüme de bir sorum olacak. Ee, Sayın Bölge Müdürüm, e, şu anda tabii D S E yapıyor Yusufeli Barajı'nı. E, ilçeyi de D S E, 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 kamulaştırmalarda D S E ile ilgili. Siz de D S E yirmi altıncı Bölge Müdürü olarak ne söyleyeceksiniz efendim?
Bugün Sayın Valim de söylemiş olduğu çok büyük bir gün. Bu, bugün Yusuf, Yeni Yusufeli ilçesi kazmayı vuruyoruz. Takribi olarak üç milyon metrekübe yakın bir kazı yapacağız. Kazı çalışmalarımız altyapı ihalesinin tamamlanmasına mütakip bitirilecek. Yani az önce Sayın Valimize sormuş olduğunuz sorunun bir cevap, bir, bir cevap da ben vermek istiyorum. Bu makineler altyapı ihalesini alan firma işe başlayıncaya kadar burada ve iş makinesi sayısı artarak devam edecek. Bunları ilerledikçe siz de göreceksiniz. Şu anda beş eskavatör, bir dozer çalışmakta. Yakın zamanda bu sayıyı iki katına çıkartmayı planlıyoruz. Şu anda birinci etap dediğimiz burada kaymakamlık, hükümet konağı, belediye ve konut alanları kazısına başladık. İkinci etapta bu tarafta bulunan gene konut alanları ve askeri tesisin kazılarına başlayacağız. Ve son olarak da Yansıcılar bölgesinde kazılara başlayacağız. Yani çalış